Merhabalar, ben Serdar Ergünal. 10 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde Fen Bilimleri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık 6 yıldır Kocaeli ili, Kartepe ilçesi, Karatepe Köy Ortaokulu'nda görevime devam etmekteyim. Şirin bir köy okulu olan Karatepe'de öğrenci sayımız az fakat hayallerimiz çok fazlaydı. Hayallerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Soyut olan fen bilimleri konularını nasıl somuta dönüştürebiliriz? Derslere olan ilgi ve tutumları nasıl arttırabiliriz soruları oluştu. Hayallerimizi gerçekleştirmek için imkanlarımız çok kısıtlıydı. Bir fen laboratuvarımız bile yoktu. Çünkü fen dersi hayat demektir. Deneysiz bir fen düşünülemez. Birçok çalışma yaparak, bize bir misyon yüklenerek 2018 yılında bize tam donanımlı bir laboratuvar kuruldu. Kurulan fen bilimleri laboratuvarımızla beraber büyük bir şevkle derslerimizi işlemeye başladık. Artık öğrencilerimiz deneyerek, yaparak, yaşayarak öğrenme fırsatı yakaladılar. Gelişen teknolojileri eğitime nasıl entegre edebiliriz sorusu oluştu. Yaptığımız araştırmalar sonucunda 3 boyutlu tasarım, 3 boyutlu modelleme eğitime çok güzel entegre edilebilirdi. Öğrencilerimizle beraber kendi yaptığımız 3 boyutlu yazıcımızla birlikte yine kendimiz tasarladığımız 3 boyutlu ders materyallerimizi ürettik. Yaptığımız araştırmalarda öğrencilerin fen bilimleri konularında özellikle soyut kavramların öğrenilmesinde, somuta dönüştürülmesinde eksiklik yaşadığını fark ettik. Daha sonra gözümüzü gökyüzüne çevirerek gözümüzle görmediğimiz uzaydaki cisimleri nasıl görebiliriz fikrinden yola çıkarak öğrencilerimizle beraber el yapımı bir teleskop yaptık. Yaptığımız teleskopla gözlem geceleri düzenledik. Bu gözlem gecelerine sadece okulumuzdaki öğrenciler değil, çevredeki öğrencileri, velileri ve diğer öğretmen arkadaşları işin içerisine kattık. Yapmış olduğumuz çalışmalar sonrasında öğrencilerdeki ders başarısı, ilgi tutum ve istekleri çok fazla oldu. Artık öğrenciler fen dersinden korkar değil, keyifli ve eğlenceli bir hale geldi. TÜBİTAK başta olmak üzere birçok ulusal ve uluslararası proje ve yarışmalarda dereceler kazandık. Felsefemiz öğrencinin kalbine dokunmaktır. Her öğrenci akademik anlamda başarılı olmayabilir. Fakat onların ilgi ve yeteneklerini doğru olarak belirlemeye çalışmaktayız. Çünkü hepsi ileride iyi bir anne, baba ve ülkesine faydalı bireyler olacaklardır. Önemli olan öğrenciler üzerinde iz bırakan bir öğretmen olabilmektir. Bütün çalışmalarımızın başında şu gelmektedir. Benim öğretmenim nasıl olmasını isterdim? Yani kendi çocuğumun öğretmeni nasıl olması isterdim? Bütün çalışmalarımızı bu sorular üzerinden gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve her öğrencinin kalbine dokunmaya çalışıyoruz.